Evet arkadaşlar, bunu söktüm buradan. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunu söktüm. Temizledim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yağlayalım. Az az. Gördüğünüz gibi bu motor yağı ne kadar faydalı olur bilmem ama yağlayacağım. Şu şekilde. Bunu sökemedim arkadaşlar. Bu orijinal. Ya bunu sökmek istedim de sökemedim yani. Şöyle yağlıyorum. Yağladım. Şimdi bir de şuradaki parçayı söktüm. Arkadaşlar şunu içten yağlıyorum. Fazla yağlamayacağım. Şöyle yapayım ha. Tamam, bunu şöyle, şöyle koyalım. Şu şekilde. Şu anda rahat dönüyor arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı sökmemiz gerekiyor. Bu kapının bu şeyini buradan sökmek için tamamen bu engeli buradan kaldırmamız lazım. Evet. Şöyle yapalım. Evet, bunu buradan kaldırdık. Gördüğünüz gibi. Heh, şurası. Şunu da şuraya koyalım parçamızı. Şeyini de koyalım. Şimdi arkadaşlar bu kapıyı buradan sökmemiz lazım. Çünkü burası dönmüyor. Döner dedik ama sıkıntıya bakın. Büyük sıkıntı var. Tekerleği nerede? Nasıl şey yapabiliyoruz? Evet. Netliyor mu? Netliyor, tamam, bakın. Aşağıdaki dönmüyor. Bakın aşağıdaki dönmüyor. Bunu iyice temizlememiz lazım. Ben bu kapıyı bir sökeyim, ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kapıyı söktük. Şöyle yapalım. Bakın. Görmüş olduğunuz şu arkadaşlar bir. Bu şöyle yakından göstereyim. Şu şu dalga dönmeyi dönmeyi bu da dönmüyor. Bu bakın buradan yemiş. Bunun durumu iyi. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi güzel gibi temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi temizlerken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, öncelikle şu şey şeyleri, arıza görmüş şeyleri çıkartacağız. Şunları Şöyle çıkartalım. Evet. Baktık. Bakın. Şöyle yapayım. Dönmeyi dönmeyi. Bakın. İyice tahrip olmuş. Şimdi arkadaşlar şunu da alalım. Bu biraz aslında iyi ama iyi durumda ama değiştirsem mi değiştirmesem mi öyle düşünüyorum. Şimdi şöyle bir temizleyelim şurayı. Evet, merhaba arkadaşlar. Netledi mi? Netliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar yenilerini taktım. Şimdi tertemiz oldu. Şimdi şöyle biraz şöyle genişle alayım. Biraz yağ sıkacağım arkadaşlar. İçe sadece. İç kısmına. Biraz da buralara sıkıyorum. Hı. Bak şimdi sen sürgülü kapının kapanmasını seyretsen şimdi. Şuna da sıkalım şuna. Enjektörle sıkıyorum abi. Çok gitmesin. Bakın. Bunlar da gördüğünüz gibi bitik olan şeyler. Şimdi bu araba kapımızı e, montajını yapalım arkadaşlar. Tamam, daha, daha bunda sıkıntı olmaz. Bunda da sıkıntı olmaz. Şimdi geldik şu kapıyı takmaya. Az önce gösterdim. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz parçaları şuradan geçireceğiz. Gördüğünüz gibi ray var.
Buradan üçünü de geçireceğiz arkadaşlar. Geçti, geçirdikten sonra komple kapıyı taktıktan sonra, daha doğrusu hiç uğraşmayalım çünkü bunu takamayacağız. Şey yapamayacağız. Bununla uğraşamayacağız. Bunu taktığımız gibi hemen alttaki şu parçaları, parçayı takmamız lazım ki kapı yere düşmesin. Bakın kapının şeyi bir destek üzerinde duruyor. Yoksa devrilir. O yüzden ilkin oradan geçireceğiz. Buraya kadar getireceğiz kapımızı. Şurayı da yukarı iteceğiz. Biraz güç kullanacağız. Ondan sonra iki dakika takacağız. Ondan sonra en son buranın aparatını takarız. Şunu takarız. En son. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Girecek bakın şu şekilde. Şu anda hizalı terazili bir şekilde giriyor bakın. Şu anda girdi bakın. Tamam mı? Bu şekilde olacak. Şimdi önden gördüğünüz gibi bu dalga motorunun da şöyle yukarıda kaldırmamız lazım. Hatta daha yukarı kaldırmam lazım. Çünkü bu da görünmemesi lazım. Ama şu anda onu yapamıyoruz. Dur. Evet, şu anda oldu bakın. Hop, olmadı. Oldu. Şu altta destek. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi sıkıyoruz arkadaşlar. Şey, bir anahtarım var. Her şeye uyar. Onunla sıkıyorum. Oldu. Tamamdır. Tamamdır abi. Bakalım nasıl bir değişiklik var mı? Oo. Roket lan. O fazla da geri çekmeyeyim. Geri çekiliyor mu lan? Yok. Fazla geri çekmeyeyim. Şuraya şuraya kapatmam lazım çünkü. Vallahi on numara olmuş abi.
Sıkıntı yok. O olmuş yani. Tamamdır ya. Tamamdır abi, sıkıntı yok.